Suç ve Ceza, Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. altıncı Bölüm, Part yedi. Aynı gün akşam saat yediye doğru Raskolnikov annesiyle kız kardeşinin oturduğu Bakaleyev apartmanına doğru yürüyordu. Razumihin yerleştirmişti onları buraya. Oturdukları dairenin merdivenleri sokağa açılıyordu. Raskolnikov eve yaklaştıkça girip girmemekte kararsızlık geçiriyormuşçasına adımlarını yavaşlatıyordu. Ama artık dönemezdi. Kararını vermişti. Ne fark eder ki diye düşündü. Onların hem hiçbir şeyden haberleri yok hem de benim tuhaf davranışlarıma alıştılar. Elbiseleri berbat durumdaydı. Bütün geceyi yağmur altında geçirdiği için üzerindekiler çamurlanmış, buruş buruş olmuştu. yirmi dört saattir kendi kendine verdiği savaştan, fiziki yorgunluktan, kötü havadan yüzü tanınmayacak hale gelmişti. Geceyi Tanrı bilir nerelerde geçirmişti. Ama işte hiç olmazsa bir karara varmıştı. Kapıyı çaldı. Annesi açtı. Duneçka evde değildi. Hizmetçi de bulunmuyordu bu saatte evde. Pulheriya Aleksandrovna sevinç şaşkınlığından önce hiçbir şey söyleyemedi. Sonra onun koluna girip içeri götürdü. Geldin ha diye başladı. Sevinçten kekeliyordu. Seni böyle aptal gibi gözyaşlarıyla karşıladığım için kızma bana Rodya. Aslında gülüyorum ben. Ağlamıyorum. Yoksa sen ağladığımı mı sanmıştın? Hayır canım, sevinç içindeyim. Kötü bir alışkanlık bu bende. Nedense hep gözlerim sulanır. Babanın ölümünden beri böyle bu. Otur canım, yorgunsundur. Ah nasıl da çamur içinde üstün başın. Raskolnikov, dün yağmurda biraz ıslandım anneciğim diyecek oldu. Pulheriya Aleksandrovna hemen onun sözünü kesti. Hayır hayır, eski alışkanlığımla, şu kadınca alışkanlığımla seni sorguya çekeceğimi sandın galiba. Telaşlanma. Ben artık anlıyorum. Her şeyi anlıyorum. Buranın göreneklerini de öğrendim. Doğrusu daha akıllı buralılar. Düşünüp taşındım ve anladım ki ben senin ne düşüncelerini anlayabilirim, ne de sana hesap sormaya hakkım var. Kafanda kim bilir ne gibi düşüncelerin, tasarıların var ve kim bilir neler neler düşünüyorsun. Oysa ben seni dürtüyor ve söyle bakalım diyorum, ne düşünüyorsun? Ben işte, ah tanrım, ne diye böyle ipe sapa gelmez şeyler düşünüyorum sanki. İşte Rodyacığım, Dimitri Prokofiç'in getirdiği şu dergideki yazını üçüncü kezdir okuyorum. Görür görmez bir ah çektim. Ve hey aptal kadın dedim içimden. Gördün mü nelerle uğraşıyormuş oğlun. İşte bütün bilmecenin çözümü. Onun kafasında yeni bir takım düşünceler var. Onlar üzerinde düşünüyor. Sen de onu rahatsız ediyor, canını sıkıyorsun. Yazını okuyorum canım. Kuşkusuz pek çok yerini anlamıyorum. Eh, böyle de olması gerek zaten. Nerede ben de bunları anlayacak kafa? Gösterir misiniz bana o dergiyi anneciğim?
Raskolnikov dergiyi aldı. Makalesine şöyle bir göz attı. Şu andaki durumuyla ne kadar çelişirse çelişsin, bir yazısını ilk kez basılmış gören her yazarın duyduğu o tuhaf, buruk tatlılığı duydu içinde. Kuşkusuz yirmi üç yaşın etkisi de vardı bunda. Ama bu bir an için sürdü. Birkaç satır okuduktan sonra kaşları çatıldı. Yüreğinde dayanılmaz bir keder duyuyordu. Birden şu son birkaç aydır kendi kendine karşı verdiği savaşı hatırladı. Can sıkıntısı ve tiksintiyle fırlattı dergiyi masanın üzerine. Yalnız Rodyacığım, ne kadar aptal olursam olayım yine de senin çok yakında bilim dünyamızın en önde geleni değilse bile önde gelenlerinden biri olacağını anlayabiliyorum. Tutup senin gibi birinin deli olabileceğini düşünmek cesaretini gösterdiler. Ha ha ha. Sen bilmiyorsun, bunu gerçekten düşündüler. Şu işe bak, az kalsın dünya bile inanacaktı. Rahmetli baban da iki kez dergilere yazı göndermişti. İlkinde şiirlerini, bunları defterimde saklıyorum, bir gün sana gösteririm. Daha sonra da koca bir öyküsünü defterime çekmem için vermesini rica etmiştim. Basılmaları için ikimiz de nasıl dua etmiştik ama basmamışlardı. Altı yedi gün önce Rodyacığım senin giydiklerini, yiyip içtiklerini, yaşayışını görünce dehşet içinde kalmıştım. Şimdi ise yine bir aptal olduğumu anlıyorum. Çünkü eğer istersen aklın ve yeteneğinle bunların hepsine bir anda sahip olabilirsin sen. Demek ki şimdilik böyle şeyler istemiyorsun. Çok daha önemli işlerin var. Dünya evde değil mi anneciğim? Hayır Rodya, onu pek evde gördüğüm yok. Beni sık sık yalnız bırakıyor. Sağ olsun Dimitri Prokofiç sık sık ziyaretime geliyor. Bana senden söz ediyor. Canım benim, seni öyle seviyor sayıyor ki. Beni yalnız bırakmakla kız kardeşinin bana karşı saygısız olduğunu söylemek istemiyorum. Yakındığımı sanmamalısın. Onun huyu kendine göre, benimki kendime göre. Benden gizlediği bir şeyler var. Benimse sizden gizli saklı hiçbir şeyim yok. Dünyanın çok akıllı bir kız olduğuna ve hem seni hem de beni sevdiğine inancım tam. Ama yine de bütün bunların sonu nereye varacak bilemiyorum. İşte ziyaretime geldin ve beni mutlu ettin Rodya. Kız kardeşinse dışarıda. Gelince kendisine sen yokken ağabeyin geldi. Nerelerde dolaşıyordun bakalım diyeceğim. Sen de Rodyacığım beni fazla şımartma. Uğrayabilecek gibi oldun muydu? Gel, uğrayamazsan ne yapalım, beklerim. Ben nasılsa senin beni sevdiğini bileceğim. Eh, bu da yeter bana. Senin eserlerini okuyacağım. Herkesin senden övgüyle söz ettiğini duyacağım. Arada bir de sen beni görmeye geleceksin. Daha ne isterim? İşte şimdi de geldin. Anneciğini avutmak istiyorsun. Görüyorum.
Pulheriya Aleksandrovna birden ağlamaya başladı. Yine ağlıyorum. Sen budala annene aldırma yavrucuğum. Birden yerinden sıçrayarak bağırdı. Ah tanrım, durmuş oturuyorum böyle. Oysa evde kahve var. Dur sana bir kahve yapayım. Gördün mü yaşlılık bencilliği neymiş. Şimdi yaparım. Bırakın anneciğim, gidiyorum ben. Kahve içmeye gelmedim buraya. Lütfen söyleyeceklerimi dinleyin. Pulheriya Aleksandrovna ürkerek yaklaştı. Anneciğim, ne olursa olsun hakkımda ne duyarsanız duyun, benim için ne söylerlerse söylesinler, beni şimdiki gibi sevmeye devam edecek misiniz? Raskolnikov hiç düşünmeden, sözlerini tartmadan, yüreğinden taşan bir coşkuyla sormuştu bunu. Rodya, Rodyacığım, neyin var? Nasıl böyle bir şey sorabilirsin bana? Bana kimsenin hakkında kötü bir şeyler söyleyebilirmiş. Kim gelirse inanmam ben. Kim gelirse kovarım. Raskolnikov, sizi her zaman sevdiğimi söylemeye geldim dedi. Aynı coşkunluk içindeydi. Ve şu anda yalnız olmanızdan, hatta dünyacığımın bile evde bulunmayışından çok sevinçliyim. Mutsuz bile olsanız bilin ki oğlunuz sizi kendinden çok seviyor. Ve yine bilin ki hakkımda düşündükleriniz, benim katı, acımasız bir insan olduğum, sizi sevmediğim, bütün bunlar doğru değil. Sizi hep seveceğim. Bunları söylemek için geldim size. Evet, yeter artık. Böyle yapmak, böyle başlamak gerektiğini sanıyorum. Pulheriya Aleksandrovna hiçbir şey söylemeden onu kucakladı. Bağrına bastı. Sessiz sessiz ağlamaya başladı. Sonunda sana ne oldu Rodya bilmiyorum dedi. Bütün bu süre içinde hep seni bıktırdığımızı sanıyordum. Şimdi ise olup bitenleri düşününce seni büyük bir acının beklediğini, bunca üzülmenin nedeninin bu olduğunu anlıyorum. Bunu ta ne zamandır biliyorum ben Rodya. Bu konuyu açtığım için bağışla beni. Gece gündüz bunları düşünüyorum. Gözüme uyku girmiyor. Dün gece de kardeşin hep seninle ilgili bir şeyler sayıkladı durdu. Duyduğum bazı şeyler oldu ama hiçbir şey anlamadım. Bu sabah tam bir idam mahkumu gibiydim. Hep bir şeyler olacak diye bekliyordum, hissediyordum ve işte olanlar oldu. Rodya, Rodyacığım nereye gidiyorsun? Gidiyorsun değil mi? Gidiyorum. Biliyordum. Bana gerek duyarsan eğer ben de gelebilirim seninle. Dünya da gelebilir. Seni sever dünya, çok sever. Hatta eğer istersen Sonya Semyonovna da bizimle gelebilir. Görüyor musun? Onu kızım gibi bağrıma basmaya hazırım. Toparlanmamıza Dimitri Prokoviç yardım eder. Ama sen nereye gidiyorsun? Elveda anneciğim. Ne, hemen bugün mü? Diye bağırdı Pulheriya Aleksandrovna. Sanki sonsuzcasına kaybediyordu onu.
Duramam artık. Gitme zamanı geldi. Gitmem gerek. Ben de seninle gelemez miyim? Hayır. Siz diz çöküp benim için dua edin. Belki sizin dualarınız duyulur. Gel, haç çıkarıp seni kutsayayım. İşte böyle. İşte böyle. Ah Tanrım, ne yapıyoruz biz böyle? Raskolnikov evde kimsenin bulunmayışından ve annesiyle yalnız görüşebilmiş olmaktan sevinçliydi. Bütün şu dehşet verici dakikalar içinde yüreği sanki yumuşayıvermişti. Annesinin önünde yere kapandı. Ayaklarını öptü. Anaoğul kucaklaştılar, ağlaştılar. Pulheriya Aleksandrovna bu kez ne şaşırmış ne de bir şey sormuştu. Ne zamandır oğlunun bir felaketle karşı karşıya olduğunu anlıyordu. Şimdi o korkunç an gelip çatmıştı işte. Rodya, canım benim dedi hıçkırarak. Sen benim ilk göz ağrımsın. Şu anda da tıpkı küçüklüğünde olduğun gibisin. O zamanlarda bana böyle sokulur, kucaklar, öperdin. Babanın sağlığında yoksulluk çektiğimiz günlerde senin bir tek varlığın bile bizim için avuntu olurdu. Babanı toprağa verdiğimiz gün de onun mezarı başında tıpkı böyle kaç kez kucaklaşıp ağlaşmıştık. Benim ne zamandır ağlayıp durmama gelince bunun nedeni ana yüreğimin felaketi önceden sezmiş olmasıdır. Daha buraya geldiğimiz ilk günden, hani akşama doğruydu. Seni görür görmez bakışlarından her şeyi anlamıştım. Yüreğim parçalanır gibi olmuştu ve nihayet bugün demin sana kapıyı açıp da yüzünü görür görmez o uğursuz anın gelip çattığını anladım. Rodya, yavrum, hemen şimdi gitmiyorsun değil mi? Hayır. Yine gelecek misin? Geleceğim. Rodyacığım, sakın kızma. Sormaya bile cesaret edemiyorum. Cesaret edemeyeceğimi de biliyorum. Ama sen bana bir iki kelimeyle söyleyiver. Ne olur, uzağa mı gidiyorsun? Çok uzağa. Bu gidişin bir görevle ya da ilerideki mesleki yükselişinle mi ilgili? Tanrı ne için gönderiyorsa. Yeter ki siz benden duanızı eksik etmeyin. Raskolnikov kapıya yürüdü. Ama annesi ona sarılarak umutsuzluk dolu gözlerini gözlerinin içine dikti. Yüzü duyduğu dehşetten çarpılmış gibiydi. Raskolnikov geldiğine pişman olmuştu. Yeter anneciğim dedi. Tümden gitmiyorsun değil mi? Daha ayrılmıyoruz. Yarın gene geleceksin değil mi? Geleceğim. Elveda. Sonunda annesinden kopabilmişti. Ilık, pırıl pırıl, diri bir akşam vardı dışarıda. Hava daha sabahtan açmıştı. Raskolnikov hızla evine doğru gidiyordu. Güneş batmadan her şeyi bitirmek niyetindeydi. O zamana kadar da kimseyle karşılaşmak istemiyordu. Odasına çıkarken uğraşmakta olduğu semaveri bırakan Nastasya'nın gözleriyle kendisini izlediğini fark etti. Yoksa odamda biri mi var diye düşündü. Yüzünü buruşturdu. Porfiri gelmişti aklına ama odasının kapısını açınca içeride Dünya'yı gördü. Tek başına oturmuş, derin düşünceler içinde onu bekliyordu. Epeydir beklediği anlaşılıyordu.
Raskolnikov durakladı. Dünya onu görünce oturmakta olduğu divandan korka korka kalktı. Gelip onun tam karşısında durdu. Kımıltısız bakışları dehşet ve acıyla doluydu. Raskolnikov onun yalnızca bakışlarından her şeyi bildiğini anladı. Kuşku içinde yanına yaklaşabilir miyim yoksa gideyim mi diye sordu. Bütün gün Sonya Semyonovna'da oturdum. Birlikte seni bekledik. Oraya ne yapıp edip uğrayacağını düşünüyorduk. Raskolnikov içeri girdi. Kendini bir sandalyeye attı. Bitkinim Dünya, çok yoruldum. Oysa hiç değilse şu anda kendime tümüyle hakim olabilmeyi isterdim. Kuşkulu gözlerle kız kardeşine baktı. Bütün gece neredeydin? Tam hatırlayamıyorum. Biliyor musun kardeşim, ben bütün bu işler kesin olarak hallolsun istedim ve kaç kez Neva'nın kıyısına gidip gidip geldim. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Orada her şeye bir son vermek istedim. Ama olmadı. Yeniden kuşkuyla baktı Dünya'nın yüzüne. Tanrı'ya şükür. Biz de bundan korkmuştuk. Sonya Semyonovna ile ben. Öyleyse hala hayata inanıyorsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Raskolnikov acı acı gülümseyerek hayır inanmıyorum dedi. Demin annemle kucaklaşıp ağlaştık. Ben Tanrı'ya inanmam ama ondan benim için dua etmesini istedim. Nasıl olur artık bilmem Düneçka. Zaten bütün bu olup bitenlerden hiçbir şey anlamıyorum. Dünya korkuyla anneme mi gittin sen diye bağırdı. Söyledin mi ona her şeyi? Söyleyebildin mi? Hayır, söyleyemedim. Yani sözcüklerle. Ama o pek çok şeyi anladı. Gece senin sayıklamalarını duymuş. Olup bitenlerin yarısından haberi olduğuna eminim. Belki de çok aptalca bir şey yaptım uğramakla. Niçin uğradığımı da bilmiyorum. Alçağın biriyim ben Dünya. Acı çekmeye hazır bir alçak. Gidiyorsun değil mi? Gidiyorum. Hemen şimdi. Bu utançtan kurtulmak için kendimi sulara atmak istedim. Ama köprüde suyun üstünde dururken kendimi şu ana kadar güçlü gördüğüme göre şimdi de utanca dayanmam gerektiğini düşündüm. Bu gurur değil mi Dünya? Gurur Rodya. Ölgün gözleri alevlenir gibi oldu. Hala gururlu olduğu için sevinmişti sanki. Dudaklarında çirkin bir gülümseme, kız kardeşinin yüzüne bakarak "Sakın sudan korkmuş olmayayım Dünya" dedi. Dünya acı acı "Yeter Rodya" diye bağırdı. İki dakika kadar süren bir suskunluk oldu. Raskolnikov başını yere eğmişti. Duneçka masanın öbür ucunda ayakta duruyor, ona acıyla bakıyordu. Raskolnikov birden ayağa kalktı. Geç oldu. Artık vakit tamam. Teslim olmaya gidiyorum. Yalnız niçin teslim olacağımı bilmiyorum. Dünyanın yanaklarından iri damlalar yuvarlandı.
Ağlıyorsun kardeşim. Peki bana elini uzatabilir misin? Kuşkun mu vardı? Dünya ona sımsıkı sarıldı, öpmeye başladı. Acıyı üstlenmekle suçunu yarı yarıya temizlemiş olmuyor musun? Suç mu? Diye bağırdı Raskolnikov. Bir anda öfkeden deliye dönmüştü. Ne suçu? Öldürenin kırk günahından arınacağı aşağılık bir tefeciydi. Hiç kimseye hiçbir yararı olmayan, yoksulların kanını emen, zararlı bir biti öldürmek mi suç? Bu suç benim umurumda bile değil ve onu temizlemeyi de düşünmüyorum. Nedir bu böyle? Dört yandan herkes cinayet, cinayet diye bağırıp duruyor. Korkaklığımın ne kadar saçma olduğunu bütün açıklığıyla ancak şimdi, böylesine gereksiz bir utancı çekmeye karar verdiğim şu anda anlayabiliyorum. Teslim olmam düpedüz alçaklığımdan ve yeteneksizliğimden. Bir de belki şu Porfiri'nin önerdiği indirimden. Neler söylüyorsun sen ağabey diye bağırdı Dünya. Sesi umutsuzluk doluydu. Kan döktün sen. Herkesin döktüğü kanı diye bağırdı Raskolnikov. Büyük bir öfke içindeydi. Geçmişte ve günümüzde bir sel gibi akıtılan kanı, şampanya gibi kan dökenler Kapitol'de taç giyip insanlığın kurtarıcıları olarak kutsanmışlardı. Çevrene daha bir dikkatli bak bakalım. Ben de iyilik etmek istemiştim insanlara. Hem yaptığım bu bir tek aptalca şeye karşı yüzlerce, binlerce iyi ve güzel şeyi yapabilirdim. Aptallık da denmez benim bu yaptığıma. Doğrudan doğruya beceriksizlik. Çünkü başarısızlığa uğramazdan önce hiç de şu anda göründüğü gibi aptalca görünmüyordu yaptığım iş. Başarısızlığa uğradı mı her şey aptalcadır. Ben yaptığım bu aptallıkla kendime bağımsızlık kazandırmak, ilk adımımı atmak, gerekli araçları edinmek istemiştim. Sonuçta sağlanacak yarar bütün bu aptallıkları silip süpürecekti. Ama daha ilk adımda tökezledim. Çünkü ben bir alçağım. Bütün sorun burada. Ama yine de sizin görüşlerinize katılmıyorum. Başarabilseydim bana da taç giydireceklerdi. Şimdi ise kapana sıkıştım. Sen neler söylüyorsun kardeşim? Bu farklı bir şey. Bu o değil. Demek bu o değil. Biçim olarak, estetik bakımdan demek istiyorsun herhalde. Anlamıyorum doğrusu. Yolunca yordamınca kuşatılmış bir halk üzerine bombalar yağdırmak, biçim bakımından kimseyi rahatsız etmiyor ve saygıdeğer bir şey sayılıyor bu. Estetik kaygısı güçsüzlüğün ilk belirtisidir. Hiçbir zaman şu anda olduğunca apaçık duymamıştım bunu. Suçumun anlamını ve buna niçin cinayet denildiğini şu anda olduğunca hiçbir zaman anlayamamıştım ve kendimi hiçbir zaman şu anda olduğunca güçlü ve inançlı hissetmemiştim.
Solgun yüzü al al olmuştu. Şu cümlesini söylerken gözleri bir ara Dünya'nın bakışlarıyla karşılaştı ve bu bakışlarda kendisi için duyulan öyle büyük bir acıyı yakaladı ki bir anda kendine geldi. Annesiyle kız kardeşinin mutsuzluklarını ve bu mutsuzluğun nedeninin kendisi olduğunu düşündü. Dünya canım, suçum varsa bağışla beni. Suçluysam bağışlanmam mümkün değil ya, neyse. Elveda, tartışmayalım artık. Zaman geldi. Geldi de geçiyor bile. Yalvarırım sana, arkamdan gelme. Daha uğrayacak yerim var. Şimdi hemen annemizin yanına git ve ondan hiç ayrılma. Yalvarırım sana. Bu senden son ve en büyük isteğimdir. Hiç ayrılma ondan. Onu öyle kaygılı bir durumda bıraktım ki bu acıya dayanabileceğini hiç sanmam. Ya ölür ya çıldırır. Onunla ol. Razumihin de sizinle olacak. Kendisiyle konuştum. Benim için ağlama. Katil de olsam ömrüm boyunca yürekli ve dürüst olmaya çalışacağım. Belki bir gün benden söz edildiğini duyarsın. Sizi utandırmayacağım. Göreceksin. Kanıtlayacağım size nasıl bir... Bu son sözleri üzerine dünyanın gözlerinde yeniden tuhaf bir anlatımla karşılaşınca kestirip attı. Haydi Allah'a ısmarladık. Niçin ağlıyorsun? Ağlama, ağlama. Sonsuza dek ayrılmıyoruz ya. Ah, az kalsın unutuyordum. Masanın üzerinden üstü bir parmak toz kalın bir kitap aldı. Yaprakları arasından fil dişi üzerine yapılmış küçük bir sulu boya portre çıkardı. Bu, manastıra kapanmak isteyen eski nişanlısının, ev sahibi kadının kızının resmiydi. Resimdeki anlamlı yüzü bir dakika kadar seyretti, öptü. Sonra resmi dünyaya uzatarak dalgın dalgın bir tek onunla konuşmuştum bu konuyu dedi. Sonradan bu durumu alan, böylesine çirkinleşen tasarılarımı yalnız ona açmıştım. Merak etme, senin gibi o da doğru bulmamıştı düşüncelerimi. İyi ki yaşamıyor. Birden içindeki o büyük acıya döndü. Kendi kendine konuşur gibi. En önemlisi dedi. En önemlisi de şimdi her şey yeni bir biçim alacak. Her şey ikiye bölünecek. Her şey, her şey. Ama acaba ben buna hazır mıyım? Bunu istiyor muyum? Bunun benim sınanmam için gerekli olduğunu söylüyorlar. İyi ama bütün bu anlamsız sınavların ne gereği var? yirmi yıllık bir kürek cezasından sonra yaşlanmış, aptallaşmış, güçten düşmüş, acılarla ezilmiş bir insan olarak çıktığımda şimdi olduğumdan daha mı iyi düşüneceğim? Ne yapayım ben öyle yaşamayı? Ve beni bekleyen bu yaşama ben şu anda niçin rıza gösteriyorum? Ah, bu sabah durup Neva'ya bakarken bir alçak olduğumu, aşağılık bir yaratık olduğumu anlamıştım.
Sonunda ikisi de çıktılar. Çok zor bir şeydi bu Dünya için ama onu yine de seviyordu. Ayrılmışlardı ama elli adım kadar yürüdükten sonra Dünya onu bir kez daha görmek için dönüp baktı. Raskolnikov daha gözden kaybolmamıştı. Sokağın köşesine gelince o da dönüp baktı. Son kez karşılaştı bakışları. Ama kız kardeşinin de durup kendisine baktığını görünce Raskolnikov sabırsız, hatta öfkeli bir işaretle gitmesini istedi. Kendisi de sert ve hızlı bir dönüşle yan sokağa saptı. Kötü bir insanım, bu apaçık bir şey diye düşündü. Kız kardeşine yaptığı öfkeli el işaretinden utanmıştı. Ama onlar da sevgilerinin kırıntısına bile değmediğim halde beni niçin bu kadar çok seviyorlar? Ah, tek başıma olsaydım, kimseler sevmeseydi beni. Ben de kimseleri sevmezdim. Bütün bunlar da olmazdı. Çok ilginç. Önümdeki on beş yirmi yıllık sürgün yaşantım sırasında her cümlede kendime haydut diyerek ağlama gösterilerinde bulunacak kadar alçalacak mıyım? Evet, evet, tam da böyle. Özellikle bunun için gönderecekler sürgüne beni. Onlara gerekli olan bu. İşte yollarda nasıl da kımıl kımıl, nasıl da bir aşağı bir yukarı gidip geliyorlar. Oysa hepsi haydut yaratılışlı, hepsi alçak, hatta bundan da beter, budala hepsi. Ama benim sürgüne gönderilmeyeceğimi söyle bakalım. Soylu bir öfkeyle nasıl kudurmuşa dönerler. Ah, nefret ediyorum, hepsinden nefret ediyorum. Aklına esaslı bir şekilde takılan bir konu vardı. Onlara nasıl, nasıl boyun eğebilirdi? Hem de inanç duyarak. Ama neden olmasın? Üstelik de tam böyle olması gerekir. yirmi yıl sürecek bir zulüm. Bunu onlara hem de kesin olarak sağlar. Su taşı aşındırır. İyi ama bütün bunlardan sonra yaşayıp da ne olacak? Bunun özellikle böyle bir sonuç vereceğini bile bile niçin gidiyorum? Dün akşamdan beri belki yüzüncü kezdir soruyordu bu soruyu kendine. Ama yine de gidiyordu.